Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yepyeni bir kupa videosu yapacağız. Ee, hem kupa çek- video yapacağız. Biz dört saatte bu arada bin yüz kupa kastım. Burada da onun videoları hızlı bir şekilde göstereceğim size. Ee, yine sohbet ve kupa içerisi içeriği karşınızda olacak. Evet, rakip bayağı iyi, şerefli olmuştu. Böyle e, rakip bir fıçı oyuncusu ve ben de rakibin destesine antiydim. Olmuştu. Bu arada e, bir tane arkadaşla V S attık. V S videosu kanalda olacak. Yakında. O da olacak yani. Videosu olacak. Hatta yeni bir tane de e, sizi bilgilendirmek için videolar çekeceğim. Aklımda bir tane konsept var, onu yapacağım. E, diyelim o zaman. İşte bu şekilde maç oynadık diyelim. Bu arada dört saattir çıldırıyorum. Yani dört saattir online'dım. E, oynadım yani, delirdim. Delirdim. Bu rakip de garip bir deste oynuyordu ama benim deste işte ya şey yarasalar falan vardı. Balon antiydim. Kartop martop atmam lazım ona. İyi bir maç olmuştu. Bu da yarasalar atıyor. Atıyorum, bir tane vuruyor. Güzel oluyor. İki tane antisi var. Cadısı var. Bir de yarasası var. Yarasa zaten yani başlı başına en şey, en popüler antisi, en çok anti olduğu söylenen karttır. Rakip tersten burada oyun yönünü açmaya çalışıyordu. Ben size o kadar da izin vermedim bunu yapmasına. Evet. Rakipte iki tane evrim var. Bizde bir tane evrim var. Çünkü biliyorsunuz yan hesabıma kasıyorum videolarda. Çünkü ben video <laughs> çekimi için oynadım. Çok stres oluyorum böyle. Normal kupa kasamıyorum. Ya bunu da video çekme için oynamıştım. O yüzden ana hesabım değil de yan hesabımdan videoları çekiyorum. Aynen. Burada bu şekilde oynadık. Rakip de vuuu diye bir rakip. İsmi de öyle bir şey. Hiç isimlere bakmamışım. Evet. O zaman sıradaki maça geçelim. Bunu uzatmalarda kazanmışız. Evet. Bu maçta da oynuyoruz iyi bir şekilde. Rakipte büyücü var. Cadı var. Alev topu var. Yani daha ne olsun kardeşim. Klon oynaması beni çok şaşırttı. Klon seçmez normalde akıl sağlığı, akıl sağlığı yerinde olan her hiçbir insan. Şimdi ben bu video ha şu an kaydediyorum ya sesi. Bu sesi kaydederken bir ara kula e, şey, klonu rakibin kartlarını saydım. Klonu saymamışım diyorum, bu adamın yedi kartı var. Nasıl oluyor nasıl oluyor? iki saat düşündüm. Klonu saymadım aklına. Ama o kadar da umursamıyorum ki. Bu kart değil bana göre. Klon kart değil bana göre kardeşim. Ama oynanıyor. İyi oynanıyor. Evet. Bu videodan bu kadar. O yüzden abone ol, like at.